Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruların çözümüne başlıyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, yer şekillerinin oluşumu oluşumu üzerinde kayaçların kayaçların fiziksel ve kimyasal özellik etkili olmaktadır. Örneğin kimyasal tortul kayaçların yaygın olduğu alanlarda erime çukurluklarının genişlemesi polye ovaları oluşur. Aşağıda verilen kayaç ve yer şekli eşleştirme hangisi bu örnek gösterilebilir? Sevgili arkadaşlarım, kayaç ve yer şekli eşleştirmesi istemiş bizden. Kalker kimyasal tortul kayaçtır. Sirk buzul oluşturur. Granit iç püskürtür, tafoni rüzgar oluşturur. Tüf volkaniktir. Tüfler peri bacalarını oluşturur. O zaman doğru cevap arkadaşlarım. Doğru cevap C şıkkı arkadaşlarım. Doğru cevap C şıkkı gençler. Evet. Bazalt dış püskürtür, traverten kimyasaldır. Mermer başkalaşımdır. Sander buzulların oluşturduğu düzlüklerdir arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuz arkadaşlarım. İkinci sorumuz. Evet. Göl çeşitleri hakkında bilgi verilmiştir. Aşağıdaki hangisi bu göl çeşitlerinden biri değildir diyor arkadaşlarım. Biri değildir diyor. Evet. Volkanik faaliyet oluşmuş çanakları suların birikmesi meydana gelen göller, göller volkanik faaliyetlerle oluştuysa arkadaşlarım krater gölleridir arkadaşlarım. Krater gölleri volkanizma sonucunda oluşur. İnsanların elektrik enerjisi üretmek, sulama ve içme suyu sağlamak amacıyla akarsuların önünü bir sete kapatmak sonucu oluşan baraj gölleridir arkadaşlarım. Baraj gölleri insanların beşeri etkenlerle oluşur. Kolay eriyebilen taşların bulunduğu arazilerde suların polye ve oblik gibi erime çukurlarına bükmesiyle karstik göller oluşur. Evet, karstik göller oluşur arkadaşlarım. Evet. Lavların bir çukurluğun önünü kapatmasıyla, lav dediği için arkadaşlarım, lav dediği için volkanik set göllerini alacağız arkadaşlarım. Volkanik set göllerini alacağız. Kapatma sonucu meydana gelen volkanik set göllerini anlatılmış. Hangisi bulunmaz diyor. Doğru cevap D şıkkı. İkinci sorunun doğru cevabı D şıkkındaki buzul gölleri bilgi verilmemiştir arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, üçüncü soruya baktığımız zaman, üçüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlarım, aşağıda bazı yerçekiminin oluşum süreçlerine ait bilgiler verilmiştir. Bu süreçle arkadaşlar hangisi ilişkilendirilemez diyor arkadaşlarım. Hangisi ilişkilendirilemez? Ve Toroslara Tetis jeosenklinalinde biriken tortuların yan basınç etkisiyle sıkışan yükselme sonucu oluşmuştur. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Toros Dağları kıvrım dağlarıdır ve kıvrılma sonucu oluşuyor arkadaşlar. Anadolu Yarımadası tektonik hareketi sonucunda yükselmesiyle Orta Anadolu platolu oluşmuştur. Biliyorsunuz arkadaşlar, epirojenik hareketlere bağlı olarak Anadolu karası yükseliyor ve platolar oluşuyor arkadaşlar. Evet, Kuzey Anadolu dağlarının oluşması. Evet, Toros Dağları ve Kuzey Anadolu Dağları ilişkilendirebilirsiniz arkadaşlar. Pamukkale travertenlerinin oluşması arkadaşlarım kimyasal bir olaydır arkadaşlar. Pamukkale kimyasaldır arkadaşlar. Türkiye kıyı sekilerin. Arkadaşlar kıyı sekilerin oluşması epirojeniktir. Biz burada orojenez ve epirojenezden oluşumlarına bakıyoruz arkadaşlar. Kıyıya giden Horst Graben. Biliyorsunuz arkadaşlar Horst Graben kırıklı dağlardır. Yani orojenezdir. Toros Dağları'nın üzerine deniz kabuklarına ait fosillerin bulunması. Biliyorsunuz arkadaşlar yine deniz Toros Dağları üzerinde deniz canlıların bulunması arkadaşlar epirojenik hareketin bir göstergesidir. O zaman doğru cevap, üçüncü sorunun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Evet, dördüncü soru. Akarsu tarafından aşılan malzemelerin birikmesiyle alüvyal topraklar oluşur. Bu toprakların kolay işlenebilmesi ve mineral madde oranının fazla olması sebebiyle tarımsal verimlilik yüksektir. Arkadaşlar biliyorsunuz alüvyal topraklar arkadaşlar delta ovaların bulunduğu alanlarda oluşuyor arkadaşlar. Evet, bu topraklar harita üzerinde olmamış yerlerine hangisi daha yaygındır? Delta ovalar arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük deltası dört numarayla gösterilen Çukurova'dır arkadaşlar. O zaman o zaman dördüncü sorunun doğru cevabı arkadaşlarım. Dördüncü sorunun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorunun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Evet, harita numaralarını gösteren yerler hakkında aşağıda verilen bilgi hangisi yanlıştır diyor arkadaşlarım. Bize yanlış olanı soruyor. Evet, haritayı birlikte inceleyelim arkadaşlarım. Bir numaralan ekvator arkadaşlarım Brezilya. Geniş yapraklı ağaç toplulukları. Evet. Ekvator, iklim, ekvatoral iklim, geniş yapraklı ağaçlar yaygındır. Doğru. Evet. İki numaralı alanda arkadaşlarım. İki numaralı alan yerde geniş ve iğne yaprak ağaçlar bir arada bulunurlar. İki numaralı alana bakıyorum arkadaşlarım. Evet. iki numaralı alan burası arkadaşlarım. Orta kuşak. Orta kuşakta karışık dediğimiz, orta kuşakta karışık dediğimiz geniş ve iğne yapraklı ağaçlar bulunur. Doğru.
üç numaralı yerde, üç numara alana bakıyorum arkadaşlarım. Evet, üç numara alan biliyorsun arkadaşlarım. Kutuplar ve çevresi. üç numara alanlar kutuplar ve çevresi. Sibirya arkadaşlarım. Bitki düşük sıcaklıklara karşı dayanıklıdır. Doğru. Bu bölge dünyanın en soğuk alanlarından bir tanesi arkadaşlarım. Doğru. iki numaralı yerdeki bitkilerin boyları bir numaralı yerdeki bitkilerin boylarından daha uzun. Arkadaşlarım iki numaralı alanların boyları, bitkilerin boyları bir numaralı daha uzun olamaz. Çünkü bir numaralı alanlar bol yağış alıyor ve güneşi büyük, çok fazla görüyor arkadaşlarım. O zaman beşinci sorunun doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, altıncı soru. Aşağıda bir yörenin yıllık ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiş. Arkadaşlarım yağış ve sıcaklık, şu çizgi sıcaklık çizgisi, diğeri ise yağış arkadaşlarım. Diğeri ise yağış arkadaşlarım. Grafiğe bakarak bu bölgede aşağıdaki bitki topluluklarının hangisinin yaygın olması beklenir? Arkadaşlarım yıllık ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilen arkadaşlarım maki. Akdeniz iklim iklim alanının bitki örtüsü olan maki arkadaşlarım. O zaman altıncı sorunun doğru cevabı E şıkkı arkadaşlar. Evet. Yedinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar enerjinin kaynağını güneşten alan ve yeryüzüne çeşitli şekilde oluşturan akarsu, rüzgar ve buzullara dış kuvvetler denir. Evet arkadaşlarım. Bu kuvvet etkinliği iklim koşullarına ve yer şekline bağlı olarak bölgeden bölgeye değişmektedir. Doğru. Çöllerde rüzgarlar, evet, çöllerde rüzgarlar etkilidir. Ekvatorda akarsular etkilidir. Ekvatoral bölgede akarsular etkilidir. Ve kutuplarda ve yüksek dağlarda ise buzulların etkisini görüyoruz arkadaşlar. Başlıca dış kuvvetlerdir diyor. Bu bilgileri aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlarım. Bize yine neyi soruyor? Ulaşılamazı soruyor arkadaşlarım. Güneş dış kuvvetlerin temel enerji kaynağıdır. Doğru arkadaşlarım. Güneş dış kuvvetlerin temel enerji kaynağıdır. Kurak alanlara yerleşen başlıca etken rüzgardır. Doğru. Kurak dediğimiz çöller arkadaşlarım. Evet. Günümüzde günümüzde küresel ısınmaya bağlı olarak buzulların etki alanı genişlemiştir. Tam tersine arkadaşlarım. Küresel ısınmadan dolayı buzulların etki alanı her geçen gün azalıyor. O zaman bu C şıkkımız yanlış arkadaşlarım. Doğru cevap C şıkkı. D şıkkına bakan doğal çevre koşulan farklı dış kuvvetin etki alanını belirlemiştir. Doğru arkadaşlarım. Doğal çevrenin farklılığı, işte ekvatorda farklı bir dış kuvvet, kutuplarda farklı bir dış kuvvet. Sıcak ve nemli bölgelerde, yani ekvatoral bölge kastediliyor arkadaşlarım. Akarsuların şekillendirici etkisinden bahsediliyor. Doğru. Sıcak nemli bölgelerde akarsuların şekillendirici etkisi rüzgarlara göre daha fazladır. Doğru. Doğru cevap C şıkkı demiştir arkadaşlar. Evet. Sekizinci soru arkadaşlarım. Aşağıdaki yerleşimlerin hangisi oluşumunda kimyasal tortul kayaçlar? Yani arkadaşlarım kalker, jips ve tuz grubundan bahsediyor arkadaşlarım. Etkili olduğu söylenemez. Traverten Kimyasal tortuların birikmesiyle oluşur. Uvala kimyasal tortuların aşınmasıyla oluşur. Polye, polye kimyasal aşınmayla oluşur. Mağara kimyasal aşınmayla oluşur. Peri bacaları arkadaşlarım volkanik arazilerdeki tüflerden oluşur arkadaşlarım. Peri bacaları volkanik arazilerdeki tüflerden oluşur arkadaşlar. Doğru cevap sekizinci soru E şıkkı arkadaşlar. Manyas Gölü'nün tamamı dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Manyas Gölü'nün tamamı Balıkesir sınırı içindedir. Tekne oluşuma sahip olan gölün uzunluğu yirmi kilometre, genişliği ise on dört kilometre. Arkadaşlar Manyas Gölü biliyorsunuz Türkiye'nin kuş cenneti olarak bilinir. Evet, göl güneyden Kocaçay ve kuzeyden Sığırcıdere ile beslenir. Gölün fazla suları güneydoğuda bulunan Karadere ile Suruç Çayı'na taşınır. Yapılan kanallarla göl suları tarım alanlarının sulanmasında kullanılmaktadır. Bu bilgiler doğrultusunda Manyas Gölü ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Taşımacılığa uygundur. Arkadaşlarım Türkiye'de Türkiye'de akarsu ve göller üzerinde taşımacılık yapılmaz arkadaşlar. Yani uygun değil. Taşımacılıkla ilgili yukarıda bir bilgi verilmemiş arkadaşlarım. Yukarıda bir bilgi verilmemiş. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlarım. Açık havza arkadaşlar sularını boşaltıyorsa açık havza, sularını boşaltıyorsa açık havza arkadaşlarım. Evet. Karadere Gölü'nün gideyenidir. Evet. Gideyen suların boşalması demek arkadaşlarım. Gideyen suların boşalması demek. Beşeri faaliyetlerde kullanılır. Evet. Bakın tarım alanlarının sulanmasında kullanılıyor arkadaşlarım. Tarım alanlarının sulanması beşeri bir etkendir. Oluşumda yer kabuğu hareketi. Evet arkadaşlarım. Tektonik hareket biliyorsunuz bakın. Tektonik oluşumlu bir göl diyor arkadaşlarım. Doğru. O zaman doğru cevap dokuzuncu sorunun doğru cevabı A şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. onuncu sorudayız arkadaşlar. Aşağıda toprak oluşumu ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgiyle toprak oluşumu etkileyen aşağıdaki faktörün hangisi ilişkilendirilemez? Evet. Nemli ve sıcak bölgeler toprak oluşumu kurak bölgeler daha hızlıdır. Arkadaşlar nemli ve sıcak diyorsa iklimden bahsediyor arkadaşlarım. O zaman iklim şıkkını biz eliyoruz arkadaşlar. İklimi eledik. Düz yerler toprak kalınlığı eğimli yerlere göre daha fazladır. Düz ve eğimden bahsediyorsa arkadaşlarım, düz ve eğimden bahsediyor ise yer şekillerini ne anlatıyor arkadaşlarım? Yer şekillerini anlatıyor. O şıkkımızı da eledik. Gevşek yapıdaki kayaçların bulunduğu yerlerdeki toprak oluşumu sert yapıdaki kayaçların. Kaya, gençler bakın gevşek yapıdaki kayaç ve sert yapıdaki kayaçtan bahsediyor. Yani bize ana kayadan bahsediyor arkadaşlar. Bize ana kayadan bahsediyor arkadaşlar. Evet, ana kayayı da aldık. O zaman cevabımız ana kayada olmayacak. Bir santim kalınlığında bir toprak tabakanın oluşumu yüz yıl. Yani bize neyden bahsediyor arkadaşlarım? Zamandan bahsediyor. O zaman doğru cevap, doğru cevap arkadaşlarım. onun sorunun doğru cevabı C şıkkı. Organizma yani canlılığa ilgili bir bilgi verilmemiştir. Doğru cevap C şıkkı arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım.
Evet, örnek sorularımızın çözümü bitmiştir. Hepinize iyi dersler diliyorum arkadaşlarım. Hepinize iyi dersler.